Beşiktaş değil mi?
Değil. Hiç benzemiyor.
Bakayım. Dur, Beşik, Beşiktaş gel. Beşiktaş değil mi o? <laughs> Tüylü aynı Beşiktaş'a benziyor. Evet, hastaneye geldik Mehmet Kerem'le. Kan testi için sol dirseğimdeki kemik iliğinde ödem vardı. Sabah bizim oradaki arkadaki fırından simit aldık. Burada da çay aldık. Sabah bir şeyler yememem gerekiyormuş. Sonuçlar iki buçukta çıkacak.
Ya bana bakma. Beni çekme.
Çekmeyeyim mi seni?
Ben, ben sana çok sıkıldım.
İyi tamam, hadi bakalım. Kız bak. Kız bakalım. Sen de kız.